Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim iddaa Bülteni tahmin videosuyla karşınızdayım. Ee, bu hafta sonu yirmi sekiz Ekim Cumartesi ve yirmi dokuz Ekim Pazar gününden hem kendim hem de sizler için en çok güvendiğim on seçimi paylaşacağım. Ee, kısa kısa e, nedenleriyle beraber tahminlerimi sizlere aktaracağım. Hafta içi biliyorsunuz Avrupa Arenası vardı. Avrupa'da UEFA Şampiyonlar Ligi ve de Konferans Ligi maçları vardı. Bu bağlamda biz on maç vermiştik. Geçen videoda on e, tavsiye vermiştik. Ve bu on maçın dokuz tanesi çok net bir şekilde geldi. Videonun içinde verdiğim üç kupon geldi. Ayrıca Perşembe günü Twitter'dan paylaştığım günün kuponu da geldi. Çok karlı bir haftayı geride bıraktık arkadaşlar. E, hepinizin eline koluna sağlık. Videoda da size şöyle bir soru yöneltmiştim. E, hafta içi UEFA Şampiyonlar Ligi ve de Konferans Ligi'nden Salı, Çarşamba, Perşembe'den en güvendiğiniz üç maç hangileri diye sormuştum. E, elli tane falan yorum gelmişti. Elinize kolunuza sağlık. Bu yorumlardan tam on iki tanesi tuttu arkadaşlar. Bunların hepsini not ettim. Çünkü müthiş kuponlar. E, videoyu kısa süreli tutma açısından e, maçları söylemeyeceğim ama hemen hızlı hızlı kazandıran yorumları şöyle bir göz atalım. Kripto para, çaylağın gündemi, üçer maçla verdikleri kombineler tutmuş. Yavuz Şentürk üç maç vermiş ve de iki ihtimalli vermiş. Yani Beşiktaş karşılıklı gol var ve üç buçuk üst, Fenerbahçe kazanır ve üç buçuk üst. iki ihtimalli seçim. Kutlarım. Müthiş bir kupondu Yavuz Şentürk. E, yorumlarının devamını bekliyorum. Deniz Baran dört maç vermiş. Yani kim kime dört maç veriyor? Gerçekten teşekkür ediyoruz e, Deniz. E, yine Çılgın Kampçı, saç kesim hizmetleri, bunlar da bizim eskiden beri bizimle olan Banko Bey ailesinden e, arkadaşlar. Onların da verdikleri üçer maçlık kombinler tutmuş. E, yine Jiyan Mert, Ümit Kaya, Basketbol ve de Sait Ali, Seyit Ali Poyraz üçer maçlık kombinleri tutmuş. Tebrik ediyorum. Yiğido dört maç vermiş. E, o da Sivas, fanatik Sivas sporlu bir arkadaşımız. E, kendisini tebrik ediyorum. Gezgin Ali de iki maç vermiş ama o da iki seçenekli vermiş. Gerçekten harikasınız. Çok güzel bir hafta geçirdik. Spor Toto'ya da hafta sonu maçlarına da bütçe ayıracak kadar para kazandık. Şimdi olan oldu, biten bitti. Geçmişe bir sünger çekiyoruz ve yeni haftaya merhaba diyoruz.
Bu arada temsilcilerimiz de e, sadece Fenerbahçe kazandı. E, bizi ayakta tutuyor Avrupa'da Fenerbahçe. üçte üç yaptı. E, Galatasaray iyi oynadı, kaybetti. Beşiktaş da vasat bir futbolla mağlup olmayı e, hak etti. Beşiktaş'ta da sıkıntılar sürüyor. Umarım tez zamanda bu sıkıntıları atlatıp tamamen sahaya dönerler. Şimdi e, yeni haftaya geçelim arkadaşlar. yirmi sekiz Ekim Cumartesi gününden altı maç, yirmi dokuz Ekim Pazar gününden de dört maç verip kuponu, e, videoyu bitireceğim. E, yine Cumartesi ve Pazar gününün kuponları e, gelecek. Bunlar hepsi spontane gelecek arkadaşlar. Maçlara evet yazıyorum, bakıyorum ama kuponları spontane veriyorum. Umarım geçen haftada olduğu gibi üçte üç yaparız. E, hem salı hem çarşamba hem de perşembe günü kuponlarımız tutmuştu. Umarım bu hafta da bu şekilde olur ve start veriyorum. İlk maçımız yirmi sekiz Ekim Cumartesi gününden e, Bournemouth evinde Burnley ağırlıyor arkadaşlar. E, Burnley'nin henüz pardon e, Bournemouth'un henüz galibiyeti yok arkadaşlar. Burnley de bir galibiyette yoluna devam ediyor. Şu anda ligin dibindeki üç takımdan ikisi. Burnley geçen iki sezonki iyi başlangıcını bu sene sürdüremedi. Bournemouth'un da galibiyeti yok. Bournemouth iç sahada ilk galibiyetini almak için var gücüyle mücadele edecektir. Burnley de galibiyetsiz bir takımı yakalamışken onlar da yenmek isteyecektir ve yeni bir serinin başlangıcını yapmak isteyeceklerdir. Bu bağlamda ben iki takımın da hücum futbolunu benimseyeceğini ve Bournemouth'un o tatlı o şirin sahasında iki takımın birbirine goller atacağını düşündüğüm için taraf bahsinden ziyade gollere yöneldim. Bournemouth Burnley maçını karşılıklı gol var ve de iki buçuk üst olarak tavsiye ediyorum. Premier Lig'den devam ediyoruz. Ee, Wolverhampton evinde Newcastle United'ı ağırlıyor. Newcastle United e, biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde hafta içi Borussia Dortmund'a yenildi ama sonun on beş dakikası gerçekten nefes nefese izledim ben. E, Dortmund'un puan alacağını biliyordum. E, çünkü Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü maçına çıkıyor. Henüz gol atmamış ve puansız. Newcastle United ne kadar iç sahada Saint James Park'ta iyi olsa da e, ben Dortmund'un bir şey yapacağını biliyordum. Ama Newcastle gerçekten çok e, istedi. O bir puanı almak için çok e, mücadele etti. Kalecileri de son dakikadaki korner pozisyonda çıktı. Ama girmeyince girmedi arkadaşlar. Newcastle müthiş bir enerji ve yoğun yağış altında oynadığı maçta kaybetti. Ben Newcastle United'ın O maçta çok enerji kaybettiğini düşünüyorum ve bu maça biraz yorgun çıkacaklarını düşünüyorum. Wolverhampton'da ligin dişli dirençli takımlarından biri. Onlar da kötü gidişatı son üç haftada üst üste aldığı puanlarla sonlandırdı. Özellikle iç sahada aldıkları Manchester City galibiyeti çok önemliydi. Takıma ekstra motivasyon kattı. Ben Wolverhampton'ın iç sahadaki o dirençli, katı savunma yapan Wolverhampton'ın yorgun Newcastle'dan en azından bir puan alacağını düşünüyorum ve Wolverhampton Newcastle United maçını bir sıfır olarak tavsiye ediyorum. bir sıfır çifte şans olarak tavsiye ediyorum. E, La Liga'ya gidelim. El Clasico var. Barcelona evinde Real Madrid'i ağırlıyor. Barcelona biliyorsunuz iç sahada hiç kayıp vermedi. Şampiyonlar Ligi'nden galip gelerek bu maça çıkacaklar. Real Madrid'de Braga maçında o da çok güzel bir maçtı. İlk yarısını izledim. E, ikinci yarısını da kısım kısım izledim. Çok güzel gel gitti bir maçtı. Onlar da Braga deplasmanından kazanarak döndüler. Ligin zirvesindeki iki takım e, zaten El Clasico rekabetini anlatmaya gerek yok. Ama ben topla oynayan Barcelona savunmasının arkasına atılacak uzun toplarla hem Bellingham'ın hem de Vinicius Junior'un etkili olacağını düşündüğüm <clears throat> bir maç olarak görüyorum. Bu bağlamda Barcelona'nın da iç sahada karşılık vereceğini düşündüğüm için gollere yöneldim. Gollere yönelmekte fayda var. Taraf bahsinden uzak durun. Zaten Spor Toto'da bu maç var. Ee, bu maçı ben karşılıklı gol var ve de iki buçuk üst olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Çizmeye gidiyoruz. Serie A'da Juventus evinde Verona'yı ağırlıyor. Juventus e, son üç maçından iyi sonuçlar, iyi neticeler elde etti. Biliyorsunuz hem e, Torino derbisinde e, Torino yendi hem de geçen hafta e, Milan'ı yendi. Önceki hafta da sanırım Atalanta'yla sıfır sıfır berabere kalmışlardı. Yani ligin en iyi üç e, takımı demeyeyim de yani iyi takımlarından gol yemeden e, puan aldı. Juventus bu seriyi sürdürür arkadaşlar. Sağlamcılar maç sonucu bir olarak alabilirler. Geniş kuponlar için bu maçı aldım. E, yüksek oran isteyenler de Juventus'un e, farklı kazanırını alabilirler. Ben Juventus'tan net bir galibiyet bekliyorum. Cumartesi gününün beşinci maçına geçiyoruz. Bundesliga'ya gidiyoruz. Mönchengladbach evinden Heidenheim'i ağırlıyor. Gladbach geçen hafta tıpkı Beşiktaş gibi e, Köln'e al senin olsun bu maç dedi. Niye? Çünkü Köln öne geçmişti. Gladbach müthiş bir baskı kurup skoru dengeledi. Bir iki tane de net pozisyon kaçırdı. Tam maç Gladbach'a dönüyor derken E, Gladbach önce taç çizgisinin kenarında, yani gereksiz, tehlikesiz bir yerde, tehlikeden uzak bir yerde kırmızı kart yedi. iki üç dakikada sonra da kaleci boşa çıkıp penaltı yaptırınca Gladbach Köln maçından en az bir puan alacağı maçtan mağlup olarak geldi. Tabi Gladbach'ın en önemli, geçen sezonlardan bildiğimiz Gladbach'ın en önemli özelliği ne? Gladbach'ın iç saha performansı. Ve bu sene henüz içeride galip gelemediler. Ben Gladbach'ın iç sahada galip gelmesi için uygun bir rakiple eşleştiğini düşünüyorum. Heidenheim ligin çaylak yeni takımlarından biri. Ee, onlar da elbette bu deplasmana puan almak için geleceklerdir ama ben Gladbach'ı bir adım önde görüyorum. Taraf bahsi almayanlar için iki buçuk üst seçeneğini tavsiye ediyorum. Çünkü Heidenheim e, Almanya Bundesliga'nın ya da ikinci ligin klasik takımlarından. Defans yaparak değil, hücum yaparak puan almayı düşünen takımlarından. yirmi sekiz Ekim Cumartesi gününün son maçındayız. Bundesliga'dayız. Stuttgart evinde Hoffenheim'ı ağırlıyor. Çok enteresan arkadaşlar. Geçen sezonun iki küme düşme aday takımı son anda küme düşmekten kurtulan takımı şu an neredeyse zirveye oturmuş durumdalar. Stuttgart sekiz maçta tek mağlubiyet aldı ve yedi galibiyette yirmi bir puan topladı. Hoffenheim da ilk sekiz maçta beş galibiyet, üç mağlubiyet yaşadı. İki takımın henüz beraberliği yok. E, iki takımın da hem nasıl kazanma alışkanlıkları edindiğini tabii daha bilmiyoruz. Muhtemelen çözülmeler başlayacaktır ama iki takım da ilk haftalardan bu kadar iyi puan toplamışken birbirlerine karşı da rahat, açık ve de cüretkar oynayacaktır diye düşünüyorum. İki takımın da birbirine gol atacak gücü var diyorum. E, taraf bahsindense goller, e, gol seçeneklerini almak daha akilane. Bu yüzden ben Stuttgart Hoffenheim maçını karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak aldım. Sizlere de bu seçimleri tavsiye ediyorum. <clears throat> Cumartesi günü bitti arkadaşlar. altı maç verdik. Şimdi bu altı maçtan günün kuponunu verelim. İlk maçımız e, Barcelona Real Madrid iki buçuk üst. İkinci maçımız Juventus Verona maç sonucu bir. Üçüncü maçımız Gladbach Heidenheim e, iki buçuk üst. Son maçımız da Stuttgart Hoffenheim maçı karşılıklı gol var şeklinde olsun. Tekrar, tekrarlıyorum, yirmi sekiz Ekim Cumartesi günü önerdiğim altı maçtan günün kuponunu veriyorum. Cumartesi gününün kuponunu. Ee, Barcelona Real Madrid iki buçuk üst, Juventus Verona maç sonucu bir, Gladbach Heidenheim maç sonucu iki buçuk üst ve de Stuttgart Hoffenheim karşılıklı gol var. Cumartesi kuponunu bu şekilde verdik. Pazar gününe geçelim hemen. Pazar günü de dört maç var arkadaşlar.
Videonun sorusunu sormayı unuttuk. Ee, o zaman size şöyle soralım arkadaşlar. Bu hafta sonu maçlarından üst beklediğiniz iki buçuk üst. Oran hiç önemli değil. iki buçuk üst beklediğiniz üç maçı yazar mısınız? Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dört günden olabilir. Hiç önemli değil. Ben şahsen kuponumu, kuponlarımı o şekilde oynuyorum. Gerekirse bir kuponumu cuma günü yazıyorum, bir kuponumu pazartesi günü yap, yazıyorum. Benim amacım kazanmak. Her gün maç takip etmek değil. Ha, videonun sorusunu tekrarlayalım. Hafta sonu bülteninden iki buçuk üst düşündüğünüz üç maçı yazar mısınız? Pazar gününe geçelim arkadaşlar. İlk maçımız Fatih Karagümrük evinde Trabzonspor'u ağırlıyor. Fatih Karagümrük geçen hafta sürpriz bir şekilde, bence yani sürpriz bir şekilde Adana Demirspor'u yendi. Zaten oyun olarak da iyi bir oyun sergilemediler. Adana Demirspor gününde değildi. E, defansta da e, üst üste zincirleme hata yapınca golü yediler ve ondan sonra iki de yiyip Adana Demirspor mağlup oldu. Bence Fatih Karagümrük puan bile hak etmediği bir maçtan galip geldi. E, Trabzonspor'da Alanyaspor maçında çok tutuk başladı. Abdullah Avcı'nın klasik sıkıcı oyunu bir sıfır iki sıfır geri döndü. E, futbolcuların özelinde bir reaksiyon bekliyordum ama futbolcular da vasatı aşamadı. Trabzonspor e, güç bela bu maçı kazandı. E, Alanyaspor'u yendi. Hak etmediği bir galibiyeti de Trabzonspor aldı. Şimdi bu son iki hafta performansı kötü olan takımın mücadelesinde arkadaşlar ben Trabzonspor'u bir adım öne çıkaracağım. Neden? Çünkü bitirici ayağı daha fazla. E, Trabzonspor İstanbul yabancı olduğu bir yer değil. E, burada çok iyi puanlar topladı. Bir deplasman. E, ben yani kadro kalitesi açısından ve de Abdullah Avcı'nın ilk maçta futbol ve futbolcu üzerinde Trabzonspor'da göremediğimiz reaksiyonu Fatih Karagümrük maçında görebiliriz. Fatih Karagümrük'ün pas oyunu ve burada Abdülkadir Ömür, Visca gibi presi seven Trabzonsporlu futbolcuların olduğu Trabzonspor kaptığı toplarla sonuca gidebilir. Ben maç sonucu sıfır iki olarak sağlamcılara tavsiye ediyorum. Yüksek oran isteyenler direkt iki alabilirler. Pazar gününün diğer maçı, ikinci maçı Süper Lig'deyiz yine. Pendik evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Bu maçla ilgili çok konuşmaya gerek yok. Fenerbahçe'ye sadece Fenerbahçe demek ayıp olur. Lokomotif Fenerbahçe diyelim. Gerçekten lokomotif gibi işleyen bir takım. Konferans ligine rotasyonla gidiyor. Zajc ve Crespo'nun golleriyle üç gol atıp kazanıyor. Oynayan oynamayan formda. Takım iyi bir hava yakaladı.
Fenerbahçe bu maçı kazanır ve kazanırken de maçı üst seviyesine taşır düşün, diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu maçın tahminini maç sonucu iki ve iki buçuk üst olarak sizlere tavsiye ediyorum. Szymański'nin maçı olacaktır. Ee, Almanya'ya geçelim. Pazar gününün üçüncü maçı Frankfurt evinde Borussia Dortmund'u ağırlıyor. Avrupa'dan zaferle dönen iki takımın maçı. Ee, Dortmund zaten namağlup ligde devam ediyor yoluna. Frankfurt'un da bir mağlubiyeti var sadece. Kötü başlamışlardı. İyi toparladılar. Bunun pozitif yansımaları bu maçta da olacaktır diye düşünüyorum. E, iki takım zaten Bundesliga'nın gediklisi, sürekli bu maçlarda bu iki takım birbirine e, gol ve goller atıp yiyorlar. Gollü geçiyor maçları. Frankfurt'un zaten defans yapacak bir hali yok. İstese de yapamaz. Gerçekten Frankfurt taraftarı çok ateşli. Antalya'da da bir ara karşılaşmıştım. Düşünün, Frankfurt Belek'te kamp yapıyordu. Taraftarları kampa gelmişti arkadaşlar. Ee, iyi bir taraftarları var ve bu taraftarların etkisiyle Borussia Dortmund maçında hücum anlayışıyla oynayacaklardır. Dortmund'a karşılık verecektir. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst ideal seçimler. Son maça geçiyoruz ve programı kapatıyoruz arkadaşlar. Tabii günün kuponunu da verip pazar günü kuponu verip öyle kapatıyoruz. Son maçımız çok uzaklardan, yani aslında çok uzaklardan değil de e, bültene göre, majör liglere göre biraz daha alt seviyede. İsviçre Challenge ligindeyiz. Thun evinde Vaduz'u ağırlıyor. Vaduz ligin en golcü, en pozitif takımlarından biri. Biliyorsunuz Vaduz zaten e, Liechtenstein takımı ama e, İsviçre liginde mücadele ediyor. E, Thun da iç sahada etkili bir takım. Tekrardan İsviçre Süper Ligi'ne çıkmak istiyorlar. Bu bağlamda ben iki takımın birbiriyle e, yaptıkları mücadelede pozitif, bol pozisyonlu, bol gollü bir maç beklediğim için gollere yöneldim. Sizlerin de gollere yönelmesinde fayda görüyorum. E, Thun Vaduz maçını karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak tavsiye ediyorum. Benim görüş ve düşüncelerim bu şekilde. Hemen pazar gününün kuponuna geçelim. Pazar gününün kuponu arkadaşlar iki maç vereceğim. Frankfurt Dortmund iki buçuk üst, Thun Vaduz iki buçuk üst. Bu iki maçı pazar günü kuponu olarak veriyorum. Ee, dediğim gibi maç sayısını arttırmak, azaltmak, eklemek sizin elinizde. Ne yapmıştı mesela Yavuz Şentürk ya da Gezgin Ali?
Beşiktaş Bodo maçını iki buçuk üst ve karşılıklı gol var olarak almıştı. Benim pazar günkü kuponum Frankfurt Dortmund iki buçuk üst, Thun Vaduz iki buçuk üst. Son karar oyuncunun, son karar sizin. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Haftanın sorusunu e, yorumlamayı unutmayın arkadaşlar. Videonun sorusunu e, yorumlardan da belki bizler sizlerden, sizler de Banko Bey ailesinin e, takipçileri birbirinden birbirinizden bir şeyler alabilirsiniz. Şansınız ve kazancınız bol olsun. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.